Herkese merhaba. Bugün sizlere akıllı mama kabı yapmayı göstereceğim. Sistemimiz şöyle çalışacak. Bir adet kutuya hayvanlarımız için mamalarımızı koyacağız. Gün içinde ayarladığımız saatte servo motor yardımıyla bu kapağımız açılacak. Mamamız akacak. Sonra da kapanacak arkadaşlar. Sistem bu şekilde. Bu projeyi yapmak için gerçek zaman sensörüne ihtiyacımız var. Bir adet servo motora ihtiyacımız var. Sistem çalışırken bize sinyal verebilmesi için buzzer'a ihtiyacımız var. Siz elinizde buzzer yoksa LED de kullanabilirsiniz. Onun dışında breadboard, jumper kablolar ve tabii ki deneyapkarta ihtiyacımız olacak. Bu sistem ben kendim tasarlıyorum şu anda. Siz kendiniz farklı bir tasarımda yapabilirsiniz. Ben bunun için servo motor ve ip kullanarak buradaki kapağı açılıp kapanmasını sağlayacağım. Evet, şimdi de projemize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir adet kutum var. Şimdi ben bu kutunun bazı kısımlarını keseceğim ve sizler için açılabilir, kapanabilir bir sistem yapacağım. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Bu kısımları keseceğim. Şöyle ve açılabilir, kapanabilir bir sistem yapacağım. Şöyle. Bu kısım da buraya gelecek ve yapıştıracağım onu da. Şimdi ben bu işlemleri yapacağım ve sonraki halini sizlere göstereceğim. Kutumu yapıştırdım. Fazla kısımlarını kestim. Bu şekilde açılıp kapanabilir. Şimdi buraya bir adet servo motor yapıştıracağım. Ya da buraya üzerine de ip bağlayacağım. İpin bir kısmını buraya, bir kısmını da bir ucunu da servo motora bağlayacağım. Bu şekilde açılıp kapanacak. Öncesinde gördüğünüz gibi servomun üzerinde sadece plastik bir kısım var. Ben bunun yerine, bunun üzerine daha doğrusu bir adet dondurma çubuğu koydum. Onu da buradan vidaladım. Bunu yapmamın sebebi kapağımın açılıp kapanması için oldukça uzun bir mesafeye ihtiyacım var. Bu mesafeyi de bu plastik kısım sağlayamıyordu. Onun üzerine böyle bir tahta kısım koyup bunu da sağlamaya karar verdim. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Bunu biraz daha sabitleyeceğim şimdi yapıştırıcıyla ya da vidayı biraz daha sıkacağım. Bu şekilde olacak. Şu şekilde düşünebiliriz. Servomuz, ipimizi de buraya yapıştıracağız. Böyle açılıp kapanacak. Şimdi de bu işlemleri yapacağım. Evet arkadaşlar, servo motorumu da buraya bantladım. Şu anda sistemim çok güzel çalışıyor. Şimdi de bilgisayarımdaki kodları kontrol ederek bu şekilde bağlayacağım. Şu şekilde sıkı olacak. Döndüğünde ise şu şekilde açılabilecek şekilde yapacağım arkadaşlar.
Evet, şimdi de bunu bantlayalım. Kapağımı da bantladım. Şu şekilde akacak. Şu şekilde de kapatacağım. Sistem gayet güzel çalışmakta. Evet. Şimdi de elektronik bağlantılarını yapacağım ve projem tamamlanacak. Tabii ki öncelikle içine yazılımı da atacağım.
Şimdi de resimde gördüğünüz şekilde elektronik devremi kuracağım.
Buzzer'ımla başlıyorum. Buzzer'ınızın artısı ve eksisine dikkat edin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, elektronik sensörlerimi de kabloladım. Şimdi kutumun içerisine biraz kedi maması koyacağım ve deneme yapacağım. Elektronik sensörlerim de zarar görmesin diye üstlerine bir kutu kapatacağım.
Şimdi de kodlarımızı inceleyeceğiz. Öncelikle gerçek zaman sensörünü kullanmak için bu kütüphaneyi, servo motor sürmek için ise bu kütüphaneyi indirmeniz gerekiyor. Bunu library ekle kısmından ekleyeceksiniz. Ben linklerini vereceğim. İnternette de aratarak bulabilirsiniz. Burada gördüğünüz 3 kütüphaneyi include komutuyla dahil etmemiz gerekiyor. Ardından gerçek zaman sensörü için hangi pinlere bağlantı yapacaksak bunları define komutuyla yazdım. Ardından servo motorumu motor olarak isimlendirdim. Bu kısım bu kadar. Burada da gerçek zaman sensörü için pinleri atamasını yapıyoruz. Ardından gerçek zaman sensörümüze biz tarih, bir zaman girmemiz gerekiyor. Ben şu an bugünün tarihini girdim. Siz hangi tarihi girmek istiyorsanız onu girebilirsiniz. Bu kodu bir kere derledikten, bir kere yükledikten sonra silebilirsiniz. Çünkü bunu silmezseniz her deneyap kartınızı çalıştırdığınızda bu kod yeniden yüklenecek, yeniden sıfırlanacaktır. Bu yüzden bu kodu bir kere yükledikten sonra silip diğer kodları tekrar yükleyebilirsiniz. Burada D4 pinimi çıkış olarak tanımladım. Çünkü buzzer bağlayacağım. D9 pinime de servo motorumun bilgi bacağını bağlayacağım. Bunu da motor.attach komutuyla yaptım. Serial haberleşme başlatıyorum. Çünkü serial ekranımdan zamanı izleyeceğim arkadaşlar. Ardından my update time diyerek, myrtc update time diyerek zaman verisini alıyorum.
Ve buradaki serial print komutlarıyla zaman verimi serial ekranıma yazdırıyorum. Şöyle bir koşul koydum. Eğer ki dakika 5 ve saniye 5 ise buzzer'ım yanıp sönsün. Yani bir bip desin, bir beklesin, bir bip desin, bir beklesin şeklinde. Bunu siz farklı bir şekilde de yapabilirsiniz. Aktif veya pasif buzzer kullanarak. Bu şekilde ses çıkarsın. Ardından da motorum hareket etsin ve eski konumuna gelsin şeklinde. Bu şekilde mamanın dökülmesini sağlayacağım kaptan. Buradaki bekleme sürelerini değiştirerek ve açıları değiştirerek mamanın akma miktarını değiştirebilirsiniz. Kabın kapağının ne kadar açılıp açılmayacağını değiştirerek. Eğer ki diyorum dakika 5 ve saniye 5 değilse, bunu da else komutuyla yapıyorum. Else komutuyla motorum 90 derecede dursun. Yani hareket etmesin. Ve buzzer'ıma da sinyal gitmesin diyorum. Bu şekilde kodlarım. Bunu yazıp yazmamak size kalmış. Ben bu şekilde yaptım. Farklı bir algoritma da kurabilirsiniz bu sistem için. Kodlarımı arkadaşlar yükle butonuyla yüklüyorum. Şimdi kodlarım yüklensin. Serial ekrandan da sizlere zaman verisini göstereceğim. Şunu da hatırlatmak isterim. Bu kodlar yüklenirken araçlar kısmından hangi COM portuna bağladıysanız o seçilmeli. Kart olarak da Deneyap kartlarını seçmeniz gerekiyor. Bunu hatırlatmak istedim sizlere. Dediğim gibi buradaki algoritmayı farklı bir şekilde de kurabilirsiniz. Ben dakika ve saniye yazdım burada. Siz saat olarak da yazabilirsiniz. Farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Şu an yükleme tamamlandı. Gördüğünüz gibi ekrana yazdırıyor. Bir saniye bekliyor. Yeni veriyi tekrardan ekrana yazdırıyor. Kodlarım da bu şekilde.
Evet arkadaşlar, kodum yükleniyor. Seri ekranını da açacağım. Gördüğünüz gibi saniyem akmaya başladı. Gördüğünüz gibi mamalarım aktı. Birkaç tanesi kabın dışına düştü. Fakat daha güzel bir kap ayarlayarak ya da mama kabımın burasında bulunan yere buraları kapatarak da bunların kenara akmasını engelleyebilirsiniz.
Böyle bir stand yaptım mama kabımı koymak için. Bunu siz yapmak zorunda değilsiniz. Herhangi bir yere sabitleyebilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde böyle bir stand yaptım. Elektronik kısmını da bu şekilde kapattım. Dışarıdan bir zarar görmesin diye. Projem bu şekilde.